Bu maçta ben şunu gördüm. Rafa yokken sen Beşiktaş'ta iyi teknik direktörlük yapabiliyor musun? Rafasızlığa çare bulabiliyor musun? Buldu. Mis gibi 4-3-3 oynattı. Mario Beşiktaş'taki en iyi maçını oynadı.
Hı hı.
Masuaku'yu sen üst üste iyi oynatabiliyor musun? Sözleşme yenileme ya da değil, fark etmez.
Bana ne abi?
Masuaku başarılı defans müdahale yaptı mı abi?
Ne yaptı?
O demek ki bu hocalar söylemiş abi.
Evet.
Ben buna bakarım. Kardeşim böyle savunmada lider sağ ayaklı stoper olmamasına rağmen Beşiktaş net pozisyon verdi mi?
Yok.
Vermedi. Bravo. Demiş ki demek ki sen bu Aman Twente maçı gibi sol ayakla böyle çıkmaya çalışmayın, kaptırmayalım topu demiş.
Twente maçında da Twente'nin inanılmaz pozisyonları yok. 3 tane falan bir pozisyon var.
Nasıl yok abi? Adam boş kaleye Wolfswinkel abi o kadar sevindim ki o anda.
3 tane var. 3 tane. 3 tane var. Boş kaleye atamadı bir tane, evet oldu.
Bomboş kaleye kafa vuruyor.
Ama hani
Santrafor yere çarpıp üstten dışarı gidiyor.
Twente Fener'e daha çok pozisyona girdi.
Abi Twente maalesef Beşiktaş'a karşı da bayağı pozisyon buldu ve Beşiktaş bir şey oynayamadı o maçta.
Öyle öyle. Tabii hiçbir şey oynayamadı. Ama o kadar da hani gene de 1-0'a getirdi 75'te.
Oynayamadı maalesef. Yapacak bir şey yok ya. Sevdiğimiz takımla ilgili doğruları söyleyelim ki takım daha iyi olsun abi.
Öyle tabii.
Tamam mı? Şimdi şunu da söyleyeyim.
Bence transfer dönemi bittikten sonra
Hocanın şeyi de güzel. Eldekileri kazanma çabası. Bak Oxlade-Chamberlain yine başlattı. Kırklareli maçında hiçbir numara göstermemesine rağmen. Bu maç fena değildi. Bir tane top kaptırdı gitti, onu hemen geri aldı. Yani yine o da dönmeye çalışıyor. Olmazsa başkaları alınır. Şimdi geçen çok isim var. Florian Neuhaus geçti.
olmayacakmış o.
O benim 4 sene önce çok büyük hayranlık duydum.
Olmasın da zaten.
Zaten Almanya milli takımında seçilmiş bir oyuncuydu. Şu anda bu sezon Borussia Mönchengladbach'ta bir maçta bile 90 dakika oynadığını ben böyle hatırlamıyorum. Hele hele bir ara son 3 dakika, son 2 dakika giriyordu.
O da bir menajer gazlaması belli ki de. Ben bir şey söyleyeyim, kapatayım. Serdal Bey transfer dönemi bittikten sonra bir açıklama yapması lazım. İşte Arroyo'yu aldık. Bir tane havada varmış ya. O da geldi diyelim. İki tane oyuncu da kapattık. Bir de Solskjaer'i aldık. Bunun sebebi işte Amir'i geri çağırdık. 3 tane futbolcudan kurtulduk. Bunun sebebi şu. Biz asıl transferlerimizi Mayıs'ta yapacağız. Şuraya, şuraya, şuraya bitti. Yani bir açıklama yapması lazım.
Evet. Kendi bilir, ben fark etmez bana. İyi oyuncu alsın, hiçbir şey söylemesin daha iyi.
Bence kesinlikle yapması. Yapması lazım.
Yani neyse, yeter ki iyi oyuncular, Beşiktaş'a faydalı olacak oyuncular gelsin. Serdal Adalı isterse çıksın, yumruk şov yapsın, isterse hiçbir şey demesin, isterse ailesiyle yemek yesin, ne isterse yapsın.
Yok yok, şov yapacak bir şey yok. Şov yapacak bir şey yok da bir açıklama yapması gerekiyor.
Benim derdim Beşiktaş'ı, takımı geliştirecek oyuncular gelsin, yeter bana. Şunu söyleyeceğim. Hocanın bu Fahri Keremay, Mustafa'yı böyle kanat forvet kullanma çabaları. Bunlar hep güzel şeyler. Bir yandan Ox'u kazanmaya çalışırken diğer de gençleri. Kendi de bu işi biliyor. Sen bakma Solskjaer süper yedek santrafordu da bir arada şeydi abi.
Topçuydu abi, topçuydu ya.
Norveç milli takımında işte Iversen vardı, Flo vardı. Solskjaer kenarda da oynuyordu.
İyi futbolcuydu Solskjaer.
Öğrenmeye çalışıyordu.
Futbol olarak iyi futbolcuydu.
Tabii çok iyi bir futbolcu canım.
İyi futbolcuydu.
Ya Mustafa'ya da etkisi güzel. Fahri Keremay da biliyorum normalde böyle altyapıda 10 numara merkez orta saha ama ya olabilir diyor. Sağ önde ben şans verdim. Orada boşluk var. Kullan şansını. Güzel. Herkese bir eşit muamele çok güzel. Oynanan oyunu Kalite olarak beğendim. Ulan o havada o saatte ne oynanabilir ki zaten?
Beğenemezsin zaten. Beğenemezsin zaten.
Yani şu federasyonda futboldan biraz anlayan adam var. Onu da demin aradım. O da diyor ki ben ligle ilgilenmiyorum, milli takımla ilgilenmiyorum dedi ki o diğerlerinin yanında bayağı Rinus Michels gibi kalır yani. Diğerleri o kadar anlamıyor ki. Ulan o saatte maç oynatılır mı o soğukta?
Hiç.
Sivaslı muhabir kardeşim seni gayet sempatik buluyorum. Diyorsun ki -3 can bir şey değil diyorsun. Abi sen hep Sivas'ta yaşıyorsun babacım. Ya rahmetli Emre Gönlüşendirce'yi diyordu.
Soğuğa sormuşlar.
Ne yapıyorsun? İyiyim ben Adana'dayım. Hava nasıl serin? Ne serin ulan 41 yazıyor. Oğlum ne var ki ya diyor. Gölgede iyi yani falan diyor.
Allah rahmet eylesin.
Abicim bunlar göreceli şeyler. Tabii Allah rahmet eylesin. Öbür Sivaslı muhabir kardeşim uzun. Yalnız muhabir demişken söylemiştim. Yorumlarda makaslar yapıp takipçisi olacağız falan. Ben de sizin takipçiniz olacağım demiştim. Hani ulan nerede? 4 tane İskandinav gelecekti. İkisi Danimarkalı, biri Norveçli, biri İsveçli. Nerede bunlar? Herhalde böyle Brezilya'dan İsveçli futbolcu almayacağız değil mi Serdar? Brezilya'dan İsveçli geliyormuş, üstelik sağ stopermiş falan. 5 milyarda bir ihtimal falan. Nerede?
Sen bu zarfları kime atıyorsun ya?
Kardeşim zarf değil bunlar. Bunlar ne biliyor musun?
Ya bu programda çok yaptım bunu. Sen Twitter'da niye bu kadar ciddiye alıyorsun ya?
Ben böyle Twitter falan ciddiye almıyorum ki.
Kimi ciddiye aldın?
Kardeşim sen zamanında adamlara mankurtlar bilmem ne demedin mi? Ben de kendimi anlatıp kardeşim bak söylüyorum.
Dedi. Anladım.
Sevgiyle gelene, saygıyla gelene, Mamadou Gandhi'yiz kardeşim.
Hayır sen ben mankurtlara, organize olanlara söyledim. Sen organize bir durum olduğunu mu düşünüyorsun?
Ben de onlara diyorum. Tabii, oldu tabii canım. Ya bunlar bak bana değil sırf.
Ha anladım tamam.
Bak bana değil sırf.
Anladım tamam.
Bak şunda gelelim sen anlayacaksın.
Okey. Okey.
Arroyo transferi. Bak şimdi Arroyo transferi yapılıyor tamam mı abi?
Anlamaya çalışıyorum o yüzden yani.
Bak ne kadar adi operasyoncu şerefsizler. Allah Allah bunu mu aldınız bilmem ne falan filan. O benim çocuklar, benim kardeşlerim, izleyenler, bilenler yazıyor. İşte Mustafa Demirtaş anlatıyor kanalında.
Hı hı.
Berkcan anlatıyor.
Neyse.
Öbürleri anlatıyor. Neyse diyorlar ki siz nereden bileceksiniz? Oğlum abi biliyor işte adamlar, siz bilmiyorsunuz diye. Çünkü onlar bir tek Real Madrid Barcelona izliyor ve hep oradan yalan haber yapıyor bir de. Hani niye yapıyor biliyor musun mesela? En ünlü mesela Madrid'den niye santrafor haberi yapıyor? Serdar Adalı ya, ha bu işi beceremedi zaten alamazlar. Bunlar zaten alamaz. Bunlar ne anlar? Bunlar gitsin başkası gelsin. Bunlar bize rant yedirmiyor. Bize rant yedirecek birilerini getirelim yine diye. Abi bütün başkanlara da bunu yaptılar. Bak istisnasız.
Doğru söylüyorsun. Beşiktaş'ta sosyal medyada öyle bir durum var.
Fikret Orman, Ahmet Nur Çebi, Hasan Arat, Serdar Adalı. Hepsine yaptılar. Ben yaptırtmamak için uğraşıyorum. Başkan kim olursa olsun. Yapmayacaksınız kardeşim. Benim derdim bu. Sen önce atacaksın ortaya, tamam mı abi?
Şimdi anladım.
Önce ortaya atacaksın ha.
Organize bir şeyden söz ediyorsun. Tamam anladım.
Öyle bir algı yapacaksın ki. İki Danimarkalı. Ha, iki Danimarkalı kim acaba? Hani Bir Norveçli, Sörloth ya da Haaland, değil mi?
Sörloth yalanı da aşırı bir yalandı yani.
İsveçli, Alexander Isak. Ya abi
Herif oynuyor lan işte adam.
utanma, arlanma olur biraz ya.
Ya sene başı 35 milyon euro verdiler ya.
Ama mesele ne biliyor musun? Siz zaten Sörloth'u alamazsınız.
Alamazsınız. Tabii.
O vizyona sahip değilsiniz. Allah belanızı versin yazacaklar.
Tabii tabii.
Bu yönetimi de operasyon yapıp kendi kontrolünü almak için. Benim yani tepkim kontrollü, sen merak etme.
Anladım anladım. Anladım anladım.
İstersen burada yapmayayım, böyle dışarıda yapayım.
Yo ben
Benim daha çok işime gelir. Hayır, birebir yapayım yani.
şeyi anladım ben. Ben böyle Twitter'da bir iki kişi senin canını sıkmış sandım da öyle değilmiş, anladım.
Ha! Kimse benim canımı falan sıkabilir mi? Kim lan onlar? Onu kim kale alır?
Anladım.
Bak ben şuradayım abi. Beşiktaş üzerinden yönetimi avucuna almak için, manipüle edip kendi oyuncağına döndürmek için operasyon çekmeye kalkmayacaksın.
Anladım. Çok anladım şimdi.
Zekan yetmez, ahlakın yetmez, yüreğin hiç yetmez. Yapıştırırım böyle aynen. Tamam mı kardeşim? Şey nerede peki? Hani sıkıyordun. Almanya'nın en iyi orta sahadan bir tanesi gelecekti. Hani nerede? Neuhaus değil herhalde. O kadar da cahil olamaz. Weigl, Reitz, Stöger. Onlar oynuyor Gladbach'ta ki sanırım Almanya'nın en iyi orta sahaları da Gladbach'ta oynamıyor değil mi? Hiç Bundesliga izlememiş birisi bile puan tablosuna bakarak bunu görebilir diyoruz. Serdar'cığım sana bir kez daha böyle çok teşekkür ediyorum. Dün gece izlediğim programınızda sonunda Beşiktaş'ta lütfen geri dönsün dedim.
Estağfurullah. Ya mesaj attım. Estağfurullah.
Ben o sözlerini için sana çok içten gelerek söyledim.
Dönme. Bir Trabzon'da, Beşiktaş'ta. Tabii.
Bir daha burada da söylersen çok sevinirim.
Abi Türkiye Ligi'nin uzun zamandır yapılmaya çalışılan şey ikiye bölme, bu fay hattı yaratma ve bu bir takım lehine de en son bir takım kalacak yani. O da Galatasaray kalacak. Şimdi bu iyi bir şey değil yani. Doğru da değil. Türkiye'nin yeniden dört ayaklı sac ayağına dönmesi lazım. Yoksa bu bölünmenin sonu iyi bir yere doğru gitmiyor. Toplumsal olarak da iyi bir yere gitmiyor. Hem Trabzonspor'un özellikle de Beşiktaş'ın bir an evvel kendine gelmesi lazım. Bu Beşiktaşlılar da bu konuda uyanık olsunlar. Yani zaten Beşiktaş çok uzun zamandır diyordu yani ikili bir yapıya götürme çabası var, ikili bir yapıya götürme çabası var diye. İkili bir yapıya götürme çabası yok. Bir toplumu yeniden bir fay hattı yaratma çabası var bence. İki, tek takımlı bir dünya yaratma çabası var. Onun da iyi bir şey olduğunu düşünmesinler. Galatasaraylılar da düşünmesin yani. İyi bir şey değil o. Ondan sonra orayı kimin yöneteceğine sen karar veremezsin. Beni dinlesen.
Haftaya görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Like'lamayı unutmayalım.